Dünyada çalan savaş çanlarını duyuyorsunuzdur. Herkes tavrını almaya başladı. Aslında dünyada yeni bir savaşın çıkmaması ve kontrol altında tutulması için özellikle Soğuk Savaş sürecinden sonra bin dokuz yüz doksan yılında Fransa'da Konvansiyonel Silahlı Kuvvetler Anlaşması ortaya çıktı. NATO devletleri, Varşova Paktı devletleri bu anlaşmayı imzalamışlardı. Asıl amaç bir yandan da Avrupa'nın istikrarını koruyabilmekti. Peki bu anlaşma bir savaş ihtimalini nasıl düşük tutmaya çalışıyor? Çok basit bir örnek vereyim. Diyelim ki bir çocuk parkında iki grup çocuk var. İki grup da birbirinden daha fazla oyuncak sahibi olmak istiyor. İki grup da kontrolsüz bir şekilde oyuncak toplarsa bu parkta bir kargaşaya sebep olur. Fakat parkın yetişkinleri oyuncak toplamayı eşit ilkelerle sınırlarsa çocukların arasında da bir kavga çıkmayacaktır. İşte Fransa'da imzalanan anlaşma ülkelerin silah envanterlerini, stoğunu ve hatta üretimini dahi bir ölçüde kontrol ediyor. Tabi biliyoruz ki her ne kadar böyle bir anlaşma silahlanma kontrolünü sağlayarak bir savaş ihtimalini ortadan kaldırmaya çalışsa da dünyada orantısız bir şekilde silahlanan devletlere karşı öyle söz geçirebilen bir anlaşma değil. Zira Avrupa'daki silahlanmayı kontrol ederek devletlerin birbirine üstünlük sağlamaması adına uyarlanmış bu anlaşma bir taraftan huzuru sağlamayı amaçlarken diğer taraftan başkalarının daha hızlı silahlanmasına dolaylı yoldan sebep oluyor. iki bin yedi yılında Rusya bu anlaşmayı tek taraflı askıya aldı. Türkiye de bu anlaşmadan geçtiğimiz günlerde ayrıldı. Yani artık Türkiye ne ürettiği, ne aldığı, ne de envanterinde bulundurduğu silahların verisini paylaşmayacak. Elbette bir diğer yandan da dünyanın karıştığı, karıştırılmaya da devam edeceği bir ortamda Türkiye'nin bu hamlesini bir savaş ihtimaline karşı hazırlık olarak görmek mümkün mü? Bu yorum da size ait olsun.